Tabii bu odalar tamir edildikten sonra öğrenci odalara yerleşti. Yerleşti ama odun, kömür, soba ihtiyaç var. Bunları nasıl karşılayacağız? Dernek mevcut ama derneğin parası yok. Artık bu Necati Bey kardeşimiz derneğin veznedarıydı. Sağa sola giderek beraber tabii tanıdık, tanımadık. Herkesin kapısını aşındırmak zorunda kaldık. Çalmak zorunda kaldık. Ondan sonra odalara on dört tane soba, iki tane de salona. E, soba kuracağız fakat yağmur yağıyor odalara, kar yağıyor. Direklerin arası kapanması lazımdı. Oranın da müsaadesini aldık. Oraya çerçeve yaptık, demir çerçeveler. Bir hayli böyle devam ettik sobaları yakmak suretiyle. Öğrenci akşam kömür, soba yakacak, çıra getirecek, gaz getireceğiz. Bir hayli tabii temizlik bakımından da çok zor oluyordu. Bu sefer kalorifer yaptırmaya teşebbüs ettik. Floil yaptırdık o zaman. Tabii ki şu andaki kaloriferimiz biliyorsun doğal gaz, daha temiz, daha güzel. Kalorifer yapılmasını karar aldık. Orta bahçeni yeşillendirmek, her taraf çöp, her taraf toprak içerisindeydi. Orta bahçenin yeşillendirilmesini sağladık. Ondan sonra tabii ki öğrencinin ihtiyacını karşılamak için buzdolabına ihtiyacımız var. Buzdolabı yaptırdık. Kaç liraya yaptırdık? otuz bin liraya. O zamanın parasıyla otuz bin lira, hiç unutmuyorum. Dershaneye kütüphane yapılacak. Kitap yok. Bakınız şu gördüğünüz kütüphane o zaman yapılmıştı. kırk bin liraya. Şimdi milyarlara yaptıramayız. Tabii kütüphane yapıldı ama kütüphanenin içi dolması lazım. Nasıl midenin içi ekmekle yemekle dolması icap ediyorsa bir taraftan da ben ikindiden sonra ne yapıyorum? Kitap, aşağıya kitapçılara gidiyorum. Kimisini parayla, kimisini parasız aldık ve kütüphanemizde böylece meydana getirmiş olduk. E, Kur'an kursunun önündeki, arkadaki gecekonduların yıkılması lazım. Onların yıkılması için bir hayli uğraşta bulunduk. Onları yıktırdık. Yıkılan gecekonduların tabii arkada ve önünde yeşil saha yapılması lazım. Yeşil saha yapılması lazım. Onları yaptırdık. Yeşil sahaya dönüştürdük. Ve böylece Şu anda da kurşun kubbeleri kurşun yaptırdık. Siz tabii daha önceki talebeler biliyorlar. Şu anda kurşun yapıldı. Direklerin arası da pimapen tarihi esere uygun olarak yapıldı. Ve böylece çocuklar şu arka taraftaki bahçe, Sait abiniz iyi bilir. Öğrencilerle yaptık. Kurban kesim yerlerini, oradaki kanalizasyondan bahçeye kadar gelen kanalları talebelerle biz kazdık. Kubbeleri de yaparken, kubbeleri beton atarken ikindiden sonra talebelerle o kubbelerdeki çürük betonları, yarılmış böyle kürekle kazıyorsunuz. Ustalara yarın için iki kubbe hazırlıyoruz. Ve o iki kubbeyi ustalar yapıyor. İkinden sonra tekrar iki kubbe hazırlıyoruz. Yani hem bir taraftan tamirat, bir taraftan eğitim. Bu şekilde Kur'an kursumuz bugüne kadar gelmiştir.
Kaç talebe aldınız ve bu talebelerin ihtiyaçlarını nasıl karşılıyordunuz?
otuz tane talebe almış olduk. Rahmetli Gönenli Mehmet Efendi'ye müracaat ettik. Onun talebeleri vardı. Ve bu talebelerin ihtiyaçlarını da demden arz ettiğim gibi kurmuş olduğumuz dernek aracılığıyla o zaman üç bin lira, dört bin lira para aldığımız zaman çocuklar beş bin lira yarım kamyon erzak alıyorduk. Ama bunu temin etmek kolay bir şey değil. Tabii ki hayır sahipleri bugünkü kadar zengin kişiler yoktu. Muhitimizdeki tanıdıklarımız onlardan ekmek parası istiyordu. Bazılarına işte erzak alıyorduk. Bazılarına hale gidiyorduk. Halden alıyorduk. Öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak için bu şekilde dernek aracılığıyla karşılamış olduk.
Bu aldığınız talebeleri ve şimdiye kadar e, öğrettiğiniz ve şimdiye kadar eğittiğiniz talebeleri nasıl hazırlıyor ve hayata nasıl yönlendiriyorsunuz?
Şimdi öğrencilerimizi aldığımız zaman bugünkü olduğu gibi bir sene temel eğitim veriyorduk. Bir sene sonra hıfza ayrılabilecek kabiliyetli öğrencilerimiz hafızlığa ayrılıyordu. Ondan sonra İmam Hatip okullarına veriyorduk. İmam Hatip okullarına verdiğimiz öğrencileri de yatılı olarak veriyorduk. Bu yatılı öğrencilerin de yurt paralarını biz temin ediyorduk. Nereden temin ediyorduk? Hayrı seven, dinine bağlı Müslüman kardeşlerimizden temin ediyorduk. Ve bu şekilde öğrencileri burada alıyor, temel eğitimini verdikten sonra yönlendiriyorduk. Tahsil yapabilecek kabiliyette olan öğrencilerimizin de yüksek tahsilini ikmal etmeleri hususunda yardımcı oluyorduk. Ve bu şekilde hem dini bilgi, hem fen bilgisi, hem dünya bilgisi, hem ahiret bilgisi. Çünkü ben Dünya din bilgisiyle ahiret bilgisi ayrı bir şey değildir. İki göze benzer, ikisi birbirini tamamlar. Sadece din bilgisi öğrenirseniz dünya bilgisi Allah'ın dışında gibimiş gibi kabul edilir. Halbuki ise dünya bilgisi nedir? Fen bilgisi, fizik bilgisi, kimya, biyoloji, coğrafya, bunlar nereden bahseder? Bunların her birerleri Allah'ı hatırlatır. Ve bu şekilde talebeyi yönlendiriyor, tahsillerine devam etmelerini sağlıyorduk. Hizmetlerimiz bu şekilde devam etti.
Şimdi medreseyi nasıl teslim aldınız ve şu andaki durumu nedir?
Medreseyi tabii ki işler acısıydı. Bir taraftan odalar yıkık, her taraf su yok, elektrik yok, dökük, yırt, yani parça parça olmuş kubbeler, incir kökleri, orman gibi yığılmış, önü arka gecekondu dolu bir işgal içerisinde bulduk. Ve bu şekilde bulduğumuz Kur'an kursunu gördüğünüz gibi şu anda Allah'a şükürler olsun, sizlerin en güzel şekilde faydalanacak hale getirdik. Ben biz getirdik derken biz önderlik yaptık. Tabii ki bu hizmetlerin devamını sağlayan sadece biz değiliz. Hayır sahipleri, dernek başkanımız, dernek üyelerimiz, bugüne kadar bizim derneğimizde çalışan kardeşlerimizin hiçbir sorunu olmamıştır Kur'an kursuyla. Hiçbir takışması, bir çekişmesi, bir dargınlığı, kırgınlığı olmamıştır. Bana onlar her hususta yardımcı olmuşlardır. Güven çok mühim çocuklar. Yani hayatta en baş, başarılı bir iş yapmak istiyorsanız karşınızdaki insana güven ver. Güven verdikten sonra halk verdiği hizmetin karşılığını görüyorsa hizmet etmemek mümkün değil. O hizmet de hizmet yapanın aşkını, şevkini kamçılıyor, şimşekleştiriyor, bir nevi destekliyor. Bu şekilde talebe düşüneceksiniz. Talebenin yetişmesi hususunda gayret gösterirseniz, hak rızası için çalışırsanız Allah size yardım eder. Yardım edenlere de yardım etti. Kur'an kursunu işte bu şekilde bulduk ve bu şekilde devam ediyoruz. Şu andaki derneğimiz yine aynı hizmeti devam ettiriyor. Başkanımız yine Mustafa Gökyiğit. Diğer arkadaşlarımız aynı şekilde devam ediyorlar. Şurada dernekte çalışan kişiler maaşlı değil. Sırf talebenin okuması, talebenin gelişmesi, talebenin yetişmesi, topluma kazandırılması hususunda dernek üyeleri elinden gelen hizmeti esirgemiyor. Bunlara teşekkür etmemiz lazım. Burada ayrıca bize açıldığı günden bugüne kadar bazı firmalar, bazı kurumlar yardım etmekte. Onların isimlerini söylemek istemiyorum, riyadan uzak kalsın diye devam ediyorlar. Allah razı olsun onlardan.
Kur'an-ı Kerim'e, Cenab-ı Hakk'ın kitabına kim yardım ederse onun dinine, kitabına, Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. İn estağfirullah, in tensurullaha yansur. Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder. Bizim meselemiz talebi kültürlü yetiştirmek, gelişmek, onları uyarmak, dünyayı ahireti ön, öğretmek, onlara iyi kötüyü bildirmek, insanları sevdirmek. Dünya niye yaratılmış? Dünya içerisinde en güzel varlık insandır. Bu dediğim gibi iki ilmi meczederek okutmak, yani kanat, iki kanatlı kuşa benziyor. Biz öğrencilerin, bizim dinimiz zaten kavga dini değil, birleştirici, barıştırıcı, yardımseverlik bizde, hizmet bizim dinimizde, dünya ahiret saadeti bizim kitabımızda. Zaten bir insan kendini iyi yetiştirirse, kendini bilirse Allah'ı da bilir, herkesi bilir. Biz insanın kendini tanıtmak için, kendini bilmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyor. Kur'an yolundan Allah cümlemizi ayırmasın. Bu hizmetlerin devamı size ait. Bundan sonra tabii ki siz devam edeceksiniz. Şu var ki